E, gelişmelerle devam edeceğiz. Aslında özellikle e, yine gelişmeleri izlerken biz e, salgınla birlikte e, bir normalleşme süreci yaşıyoruz. Hızla yükselen bir e-ticaretten de söz ediyoruz. Lojistik sorunlarını da bu durum beraberinde getirmiş durumda. Özellikle kargo şirketleri e-ticaretin hızına yetişemiyor. Artan sıkıntıların devam etmesi birçok şirketin kendi lojistik sürecini de başlatmasına yol açtı. Kimi şirkette önümüzdeki dönem planlarına lojistik yatırımlarını da almaya başladı. Biz hem bu gelişmeyi konuşacağız hem de bir Haziran'dan itibaren normalleşen mağazalardaki son durumu soracağız. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bu bölümde yayın konuğumuz. Sinan Bey, hoş geldiniz N T V canlı yayınına.
Hoş bulduk Merfu Hanım.
Şimdi hem A V M'lerin açılması bir milattı hem de bir Haziran. Öncelikle mağazalarda, perakende mağazalarında durum nedir? Bize onu bir anlatın. Bir de bu kargo meselesi, neden böyle bir sıkışıklık yaşanıyor?
İkinci sorudan hemen başlayayım. yüzde yüz otuz ikilik bir büyüme var Haziran ayına baktığımız zaman toplamda e-ticarette. Hazır giyimde ise yüzde yüz altmış sekizlik bir büyüme var. Herhalde sorunun cevabı burada gizli. Haziran-Haziran kıyaslamasında iki katından daha fazla bir büyüme söz konusu. E, diyeceksiniz ki bu büyüme neden oldu? E, bu büyüme de şundan oldu. bir Haziran'da normalleşmeye geçerek mağazalarımızı açtık. E, hazır, hazır giyim markalarının yaklaşık ciroları geçen yılla kıyasladığımız zaman yüzde yirmi beş ile otuz beş arasında ortalamada devam ediyor. E, cadde mağazalarında yüzde elli altmışları yakalayan e, üyelerimiz var. Ancak alışveriş merkezlerinde hala e, talep son derece e, az. E, bu talebin de rakamlardan gördüğümüz kadarıyla e-ticarete kaydığı e, ortada. E, bu da tabii ki beraberinde bir lojistik problemini e, ortaya çıkarıyor. E, o yüzden e, bu durumla karşılaşmış vaziyetteyiz.
Yani artık A V M'ye, mağazaya gidip alışveriş yapmayı bırakıyor muyuz? Bu geçici bir durumu yoksa?
Hayır, hayır bırakmıyoruz. E, bu süreç e, yavaş yavaş yükselecek. Bu alışkanlığımız tabii ki bizim. E, fakat e, şunu gözlemliyoruz alışveriş e, ve ziyaret rakamlarından. E, özellikle alışveriş merkezlerine giriş sayıları biliyorsunuz sınırlandırıldı alışveriş alanıyla doğru orantılı olarak. E, ancak e, buna rağmen bu alanın çok sınırlı sayıda müşteri al- alacak olmamıza rağmen misafir sayısında, müşteri sayısında çok e, sınırlı e, rakamları yakalıyoruz. Bu da şunu gösteriyor, hala tüketici şu anda e, sokağa çıkmaya, alışveriş yapmaya e, biraz çekiniyor e, ve ihtiyaçlarını da e-ticaretle e, tamamlamaya çalışıyor. Ve bundan dolayı da biz e, ihtiyaçların varsa şayet, bütçen de varsa erteleme, Ekonomiye sahip çık diye de bir kampanya başlattık.
Hmm, ihtiyacını erteleme kampanyası. Ee, burada tam olarak ne bekliyorsunuz? Ondan da bir söz edelim. Bir de bu kargo meselesi, yani bu sıkışıklığı nasıl aşacağız? Yani çok ciddi bir artış var diyorsunuz. Siz perakendeciler toplanıp bir lojistik ağ mı kuracaksınız?
Bunu e, Berfu Hanım açıkçası bunu konuşmuyor değiliz, konuşuyoruz. Çünkü e, gerçekten her gün e, e, hepimizin neredeyse sosyal medya hesaplarına e, tüketici şikayetleri gelmeye başladı. E, çünkü kargolardan, e, kargoların kapasitesinin e, tamamen dolu olması sebebiyle e, gecikmeler, yanlışlıklar, yanlış sevkiyatlar e, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de maalesef şu anda yaşanıyor. E, ve biz bunu çok ciddi ciddi konuşuyoruz. Bazı markalarımız yakın e, adresleri kendileri sevk etmeye başladıklarını söylüyorlar. E, bunu herhalde önümüzdeki günlerde bir e, yeni kargo şirketleri yatırımlarına hep beraber şahit e, olacağız. Çünkü e, eğilim e, e-ticarette bu yönde gidiyor ve bu kadar yüksek bir talebi, devam eden bu kadar yüksek bir talebi e, hiçbir kargo şirketi tek başına veya tüm kargo şirketleri şu anda karşılayabilecek durumda değil. O yüzden e, bu yatırımlar e, olacak diye gibi geliyor e, önümüzdeki günlerde çok kısa zaman içerisinde. Ama tabii ki hiç de kolay değil. Hizmet sektörü e, yetişmiş insan kaynağını alıp e, bulup yetiştirip e, sahaya sürebilmek belli bir zaman alacak. E, bu kampanyadan da bizim beklentimiz e, özellikle ertelemek e, ihtiyaçlarını erteleyen tüketiciyi sadece e, satın alım konusu, e, ürün satın alım konusunda değil, hizmet satın alım konusunda da ihtiyacını erteleyen müşteriyi harekete geçirmek için böyle bir çalışma başlattık. Özellikle sosyal medyada çok fazla e, ilgi gördü. Ünlüler, akademisyenler ve kanaat önderlerinin e, konuşmaları yer alıyor bu e, yaptığımız e, küçük çaplı kampanyada diyelim. Ve bu şekilde de e, müşterilerimizi alışverişe davet ediyoruz. Kendi bütçeleri doğrultusunda ihtiyaçlarını ertelememelerini e, öneriyoruz.
Zaten e-ticarette bir artış var. Aslında sizin fiziki olarak mağazaya gidip alışveriş yapmama kaybınızı o e-ticaretteki artış telafi ediyor mu? Yani hangi kategorilerde artış var?
Etmiyor. Etmiyor maalesef, etmiyor. Şöyle etmiyor çünkü e-ticaret bizim toplam satışımızın e, markalar ortalaması dediğimiz zaman en fazla yüzde onunu yakalayabiliyor. E, dolayısıyla e-ticarette bir marka e, cirosunu e, toplam ciro içindeki payı yüzde ondan diyelim ki on beşe, on altıya, on yediye çıkması e, yeterli değil. Çünkü toplam ciroyu arttırmamız gerekiyor bizim. Ki toplam cirolarda şu anda bir Haziran'da tamamen e, açılıştan itibaren yaklaşık dediğim gibi biraz önce dediğim gibi yirmi beş ile otuz beş kırk bandında seyrediyor. Bu çok düşük bir e, seyir. E, bu seyri hızla yukarı çekmemiz gerekiyor ancak özellikle turist çeken A V M'lerdeki E, turist olumsuzluğu devam ediyor ve bir, bir müddet daha devam edecek gibi görünüyor. Çünkü uçuşlar biliyorsunuz çok sınırlı e, ve Avrupa Birliği turistlerin ziyareti konusunda e, uyar, uyarılarda bulunuyor ve Avrupa Birliği dışında başka ülkelere gitmeyin tavsiyelerinde e, bulunuyorlar. Bunu herhalde ben önümüzdeki günlerde müeyyideli, e, müeyyide de uygulayacaklar. Belki e, turizm için dışarı çıkışlara izin vermeyecekler diye de okuyabiliriz e, diye düşünüyorum. E, ve böylelikle de e, Avrupa Birliği kendi e, turizm ekonomisini kendi içinde tutmak istiyor. E, Körfez ve özellikle Rusya'dan, Rusya'da da salgının devam ettiği e, düşünülürse şu an için e, Rusya'dan da çok sınırlı sayıda e, turist geleceği öngörülüyor. E, bir geriye Körfez kalıyor. Artık e, Körfez'den e, ne kadar turist gelir ve bu bizim e, perakende ve turizm e, harcamalarına yeterli olur mu? O da büyük bir soru işareti şu an için.
Evet, Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel, çok teşekkür ediyoruz yayına katkılarınız için. Evet, e-ticarette bir artış var ama bu kayıpların telafi edilmesine yetmiyor. Bu nedenle ihtiyacını erteleme kampanyası başlattı Birleşmiş Markalar Derneği. Bir de kargoda bir sıkışıklık var. Bunun içinde bir lojistik yatırımı aslında sektör kendi içinde düşünmeye başlamış. Bu konuda konuşulan başlıklardan biri. Sizlerle de paylaşmış olduk. Böylece bu bültenin de sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.